Bugün sizlere yapımı oldukça basit ev yapımı mercimek çorbasını tarif ediyoruz. Çorba tenceremize bir su bardağı yıkanmış mercimek ekliyorum. bir buçuk litre yani yedi buçuk su bardağı su ekliyorum. Doğranmış halde bir adet havuç, bir adet patates ve bir adet soğan ekleyip yaklaşık on beş yirmi dakika kaynatıyorum. Sebzeler yumuşayınca blenderdan geçiriyorum. Küçük bir tavada bir yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ekleyip biraz daha çevirdikten sonra ocaktan alıyorum. Kaynayan çorbama tereyağı, tuz ekliyorum. Karabiber ekledikten sonra birkaç dakika daha pişiriyorum. Sonra çorba kasesine alıp sıcak sıcak servis ediyorum. Afiyet olsun.